Gördüm, duydum, söyledim. Leman dergisinin 26 Haziran tarihli sayısında yayınlanan bir çizim ortalığı karıştırdı. Çizimde Hz. Muhammed ile Hz. Musa'nın Orta Doğu'da bombaların üzerinde selamlaşırken tasvir edildiği yorumları yapıldı. 6 gün sonra karikatürün sosyal medyada gündem olması üzerine bir protesto çağrısı yapıldı ve Leman çizerleri hedef gösterildi. Bazı gruplar derginin Beyoğlu'ndaki bürosunu bastı. Polisin seyirci kaldığı saldırının 32 yıl önce yaşanan Madımak Oteli benzeri bir felakete dönüşmesine az kaldı. Neyse ki ofiste kimse yoktu. Leman dergisi açıklamasında bu karikatür bir peygamber karikatürü değildir. Eserde İsrail'in bombardımanlarında katledilen bir Müslümanın adı Muhammed olarak kurgulanmıştır. İslam dünyasında 200 milyondan fazla kişinin adı Muhammed'dir. Eserde Hz. Muhammed'e hiçbir referans yoktur dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Leman dergisine dini değerleri alenen aşağılama iddiasıyla soruşturma başlatıldığını açıkladı. Çizimi yapan karikatürist, grafiker, yazı işleri müdürü ve müessese müdürü gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, çağrılsa kendiliğinden sorgulamaya gelecek bu dört kişinin şiddet kullanılarak ters kelepçeyle gözaltına alındığı videoları paylaştı. Sonra dördü de tutuklandı. Bakın bu olayla ilgili kimler neler söyledi.
Bu milletin değerlerinden yoksun, kimi edep ve adap bilmez ahlaksızların Resul-i Ekrem Efendimiz'e yaptığı hürmetsizlik asla kabul edilemez.
Sözde bir mizah dergisinde Efendimiz Resulullah'a yapılan iğrenç saldırıyı nefretle lanetliyor, İslamofobi tehdidinin ülke içine kadar sızmasına karşı siyasi, stratejik ve hukuki bir eylem planı hazırlanmasını önemli görüyorum.
Ve Diyanet 4 Temmuz Cuma hutbesinde şöyle deniliyordu. Böyle bir ortamda bize düşen Kur'an'a ve Peygamber Efendimiz'e yapılan çirkin saldırılara karşı yek vücut olmaktır. Kendisi de hapiste bulunan İmamoğlu, Gazze'deki zulme dikkat çekilmek istendiği ifade edilse de kullanılan yöntem inançlı insanların kalbini kırmıştır. Özgür Özel, Peygamberin adını alanlar burada ölüyor diye resmedilmiş ve bu şekilde açıklanmış bir karikatürdür. Yapılmamış bir saygısızlık üzerinden o toplumsal lince de sessiz kalmam. Herkes doğru yerde kalmayı bilecek ifadelerini kullandı. Gördüğünüz gibi Özel hariç hemen herkes olayı orasından burasından kınadı. Gerçek neydi peki? Bunu anlamak için önce karikatüre bir bakalım.
Aşağıda İsrail, Hizbullah, İran ve ABD'nin Gazze'ye, Tahran'a, Tel Aviv'e yağdırdığı füzeler ve bombalar, milliyet ve din farkı gözetmeksizin Arapları, İsraillileri, İranlıları vuruyor. Yukarıda ölmüş iki kişinin ruhları, biri Müslümanları temsilen Muhammed adında biri, diğeri Musevileri temsilen Musa adlı bir başkası. Öteki dünyada el sıkışıyor. Bu adların sembolik olduğu, Peygamber Musa ile Muhammed olmadıkları besbelli. İslamofobi yani İslam düşmanlığı nerede? Yok. Yahudi düşmanlığı nerede? Yok. Hakaret? O da yok. Peki nedir bu bir bardak suda koparılan fırtına? Her türlü gösterinin sıkı sıkıya yasaklandığı Beyoğlu'nda bina basanlara karşı gösterilen müsamaha, çizer, grafiker, yazı işleri müdürü ve müessese müdürünün yaka paça gözaltına alınmaları, tutuklanmaları ne akla hizmet? Hepsi hukuk dışı olduktan başka, kanun dışı da üstelik. Ben daha temel bir noktaya parmak basmak istiyorum. Peygamberin resmini yapmak neden yasakmış? Kendisi bundan 1400 yıl öncesi resim ve heykellerine yasağı o günün koşullarına göre putperestliğe dönüşü engellemek için koymuş olabilir. Bu karikatürün Müslümanları putperest yapması gibi bir tehlike var mı dersiniz? Kaldı ki peygamberin sureti çizilmemiş değil, defalarca çizilmiş. Sadece minyatürlerde değil, temsili resimlerde de çizilmiş. Genellikle yüz hatları belirtilmemiş. Bir ışık merkezi gibi ya da beyaz bir tülle örtülü olarak görünüyor ama öyle olmayanlar da var. Osmanlı'da bu yasak ancak 19. yüzyılın sonlarında deliniyor. Ama Osmanlı padişahlarının hepsinin tabloları var. Yabancı ressamlara çizdirmişler. Avrupa'da böyle bir sorun yok. Her yer Da Vinci'nin, Rafael'in, Michelangelo'nun resimleriyle, heykelleriyle dolu. Hazreti İsa bazen annesi Meryem'in kucağında, bazen çarmıhta ama her kilisede mutlaka. Hristiyanların putperestliğe dönmesi söz konusu olmamış. Leonardo da Vinci kendi yaptığı Musa heykeline hayran kalmış ve konuş diye bağırmış. Musa konuşmamış ama Museviler de putperestliğe dönmemişler. Roma'yı görmek nasip oldu. Çok güzel bir şehir. Ortasından akan Tiber Nehri ona başka bir güzellik katıyor. Yine de bizim İstanbul'un, Boğaz'ın, Haliç'in eline su dökemez. Ne var ki İstanbul'un Roma yanında çok büyük bir eksiği var. Roma'nın her yanı resim, her yanı heykel ve her biri ayrı bir sanat eseri çeşmeleriyle açık bir sanat galerisi. Bu yasaklar olmasa İstanbul ondan aşağı kalmazdı.
Yasaklar uzun yıllar süren boğuşmalar, didişmeler sonunda 19. yüzyılın sonlarına doğru delindi ve Cumhuriyet'le son buldu. Güzel Sanatlar Akademisi başta birçok sanat okulumuz var. Değerli ressamlar, heykeltıraşlar yetiştiriyoruz. Sanatın İslam diniyle, Musevilikle alıp veremediği yok. Keşke İslam adına ahkam kesenlerin de sanatla derdi olmasa.